Nurhan'la Lezzet Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün size üç malzeme ile çok güzel bir lokum tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açıp beni desteklerseniz çok sevinirim. Ben mandalinalı soda kullandım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. iki şişe mandalinalı sodam var. Bunları tencereme alıyorum. Ardından bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Ocağıma alıyorum. Bu arada başından ayrılmamanız gerekiyor. Eğer başından ayrılırsanız yakabilirsiniz. Topak topak olabilir, sıkıntı çıkartabilir. Ben hiç başından ayrılmadım. üç dört dakika civarında zaten pişiyor. Kıvamımız böyle. Yoğun bir kıvam olacak. Dondurma kabına benzer bir kabım var. Ben bunu kullanacağım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Altına pudra şekeri serpiyorum. Üzerine yine Hindistan cevizi ekliyorum. Pişirmiş olduğum lokumu saklama kabına ilave ediyorum. Üstünü güzelce düzlüyorum ve bir saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Bu arada altına Hindistan cevizi veya pudra şekeri koymanıza da gerek yok. Yapışmıyor çünkü. Ben sadece farklı bir tat olsun diye koydum. Kalıptan çıkarırken kenarları hafif hafif bastırıyorum. Ters çevirip tabağıma alıyorum. Lokumları dilimliyorum. Kalıp olarak kullandığım kabımın içine bir miktar pudra şekeri alıp bütün lokumları içine döküyorum. Hepsini güzelce karıştırıp servis tabağıma alıyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.